Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte araba oyunu videosu çekeceğiz. Bu benim ikinci videom, değil mi? İkinci videom, evet. Şu an hileli bu.
Hileli mi lan?
Yükleniliyordur.
Ekin versene.
Yükleniliyor şu an.
Beni kemirler. Ekin.
Hasan da burada kendine ne oynuyor?
Bak hepsi.
Ben de burada. Bakın. Her şey var burada.
Ekin yolu yalan.
Kanalıma abone olun. Videoyu beğenmeyi. Ben de onlara yanıt vereceğim. Şöyle bir sürü şey var araba. Ben bir tane seçeyim, bir oyuna gireceğim. Bakalım. Oyun bende kaç yıldır var? Yıl diyorum çünkü yıldır var. Şöyle şimdi başlıyoruz. İnşallah oyunu benim sesimden fazla gelmiyordur. Her neyse. Ona girmeyeceğim. Parka da girmeyeyim. Yarışa gireceğim. Yarışta kaçtaymışım bakalım. Oo, ondaymışım. Yarışta tam ondaymışım. Başlıyoruz.
Sende bu adam var mı? Şu öndeki bitiren.
Şu an açılıyor. İngilizce oyun tabii ki de bu. Bunu İngilizce yapmışlar. Yenebilir miyim sizce?
Hayır. Oyunda yarış yok.
Yarış.
Arkadaşlar bence yeneriz.
Yanımda bir de kardeşim. En sevdiğim kardeşim.
Yalan.
Ne sanki?
Ölme.
Çok patinaj çekiyor ya araba. Sen de her şeye yalan deme.
Hep.
Çok kaşınıyorsun.
Senin yüzünden öldüm.
Videodan sonra seni döveceğim.
Sen dislike atın.
Arkadaşlar
Dislike atmayın.
Ben atacağım.
O sen at. Bana ne?
Herkes diyeceğim. Yorumda diyeceğim ki bu salak. <laughs> Salak şey.
Bunu kim İngilizce yazdı?
Sen.
Harap olmuş. Ha neyse.
Kesin. Ekin.
Kaç dakika olmuş? Şöyle bir bakayım. 2 dakika olmuş.
Saat.
Üçüncü dakikada bitirelim. 3 dakika olmuş.
Ne işte?
Sen susar mısın? Şurada video. Bak yine. Sende de araba var. Hayır.
Yanında da Hasan.
Param yok.
Kuzenim olan, en güzel, en sevdiğim kuzenim olan.
Oynasana oğlum sen patina çekeceğini.
<laughs> Ay.
Lan nereye gidiyorsun lan?
Arkadaşlar çok geriye.
3, 2, 1, 0 sizi öldüreceğim lan. Babanız geliyor. Baba.
Videoya abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ha.
Köpek geliyor. Köpek.
Videoya abone olup bildirimleri açarsanız ve yorumlara abi bunların hepsini yaptım falan derseniz sizin videoda isminizi okuyacağım.
Oha, adamda tek atıyor. Kazandım. Sevinme.
Bakın gerçek diyorum, isminizi okuyacağım. Hadi bakalım.
Niye bana jeton yok?
Bana ne? Şu an kırmızı geçelim.
Seni.
Ananın dönüş var.
Küfür etme.
Önüne bakmazsan ölürsün.
Küfür edersen her şey olmaz. Koca göbek.
Bize gel. Sen gelsene de. Bize mi biz küfür ediyoruz? Abi dur. Bak bu küfür ediyor abi.
Bunlar da video çekiyor.
Ne videosu oğlum salak.
<laughs>
<laughs>
Ben özürlüyüm.
Evet.
Ama senden iyiyim.
Ben bombacı mülayim.
<laughs> Bugünkü videomuz bu kadar.
Bunun adına şey koysan bombacı. Oğlum kısa yapmasana. Kısa yapınca hiç kimse beğenmiyor ki.
Bugünkü videomuz bu kadar. Kaç dakika ki? Aa, göremiyorum kaç dakika. Bugünkü videomuz bu kadar. 4 dakika. Bugünkü videomuz bu kadar. Videoyu beğenip bildirimleri açıp unutmayın.
İnsan uzun olur.
Görüşmek üzere.
Kanala abone olmayı takmışsın oğlum şeye.
Hoşça kalın. Bay bay.